Sayın Cumhurbaşkanı ile ikili, daha sonra heyetler arası görüşmelerimizi gerçekleştirdik ve şimdi birlikte sizlere de hoş geldiniz diyorum. Kıymetli mevkidaşımla son olarak Ekim ayında Prag'da düzenlenen Avrupa Siyasi Topluluğu Zirvesi sırasında bir araya gelmiştik. Bugünkü görüşmelerimizde iki komşu ülke olarak gelişen ve derinleşen ilişkilerimizi gözden geçirdik. Hem Balkanların hem de küresel sistemin büyük meydan okumalarla karşı karşıya kaldığı bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla iki NATO müttefiki olarak dayanışmamızın her zamankinden daha güçlü olması gerektiğine inanıyoruz. Bu vesileyle ikili, bölgesel ve küresel ölçekte ilişkilerimizi daha ileri taşıma noktasında müşterek iradeye sahip olduğumuzu bir kez daha teyit ettik. Düzensiz göçün idaresinde etkin işbirliğine gidilmesi gerektiği üzerinde durduk. Görüşmelerimizde ekonomik ve ticari ilişkilerimizi de ayrıntılı şekilde ele aldık. Geçen sene ticaret hacmimiz altı milyar dolara ulaştı. Ortak hedefimiz ise bugünkü görüşmelerden sonra bunu on milyar dolar seviyesine kısa sürede çıkarmak. Bulgaristan tarafındaki sınır kapılarının modernizasyonunun tamamlanması ve özellikle gıda denetimi altyapısının güçlendirilmesiyle işbirliğimiz daha da gelişecektir. Bulgaristan'daki yatırımları iki buçuk milyar avroyu aşan iş adamlarımıza verdikleri destek dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gündemimizde enerji güvenliği konusuna yönelik işbirliği imkanları araştırıldı. Bunu aramızda müzakere ettik ve konuyla ilgili olarak da Enerji Bakanımıza gerekli talimatı verdik ve bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz ve Bulgaristan'ın talebini nasıl karşılayabiliriz? Bu konuda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız da gerekli adımları atacaktır. Aynı şekilde sınır güvenliği noktasında da İçişleri Bakanımız mevkidaşıyla çalışmalarını sürdürmek suretiyle sınır güvenliğini müşterek olarak nasıl halledebiliriz, nasıl hal yoluna koyabiliriz, bunun da ortak çalışmasını birlikte yürütecekler.
Tabii Bulgaristan Türkleri iki ülke arasında güçlü bir gönül köprüsü oluşturuyor. Hepinizin bildiği gibi ortak kültürel mirasımıza beraberce sahip çıkmaya bilhassa özen gösteriyoruz. Bu anlayışla restorasyonunu üstlendiğimiz Balat'taki Demir Kilise'yi iki bin on sekizde ihya ederek yeniden açılışını gerçekleştirmiştik. Razgrad'daki Makbul İbrahim Paşa Camii'nin de restore edilerek kısa sürede ibadete açılması samimi temennimizdir. Karşılıklı ziyaretlerimizin komşuluk hukukumuzun derinleşmesine katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Dost ve müttefik Bulgaristan halkına şahsım ve milletim adına en kalbi selamlarımı iletiyorum. Sayın Radev'in ziyaretinin ülkelerimiz ve bölgemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Thank you.
Уважаеми господин президент, уважаеми членове на двете делегации, уважаеми представители на медиите, дами и господа.
Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın e, bayanlar, bayanlar, e, sayın basın mensupları, kıymetli heyet üyeleri, her şeyden önce e, Sayın Cumhurbaşkanı'na, Türkiye Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmek istiyorum.
Първо, искам да благодаря на президента на Турция господин Ердоган за топлото гостоприемство и за възможността да обсъдим важни въпроси от развитието на традиционно близките приятелски отношения между нашите две страни.
Misafirperverlik için ve e, çok önemli konuları e, görüşme e, fırsatı verdiği için.
България и Турция са съседи в един сложен, наситен с редица предизвикателства регион.
Bulgaristan ve Türkiye e, komşu ülkeler olarak e, çok e, sorunlu bir e, bölgede bulunmaktalar.
И в непосредствена близост до войната в Украйна, както и до редица други регионални конфликтни зони.
E, ve savaş çok yakınımızda. Ukrayna'daki savaş çok yakınımızda ve başka e, sorunlu olan bölgeler de sınırımızda.
Затова и сътрудничеството между Турция и България е изключително важно за сигурността, стабилността и просперитета в Югоизточна Европа.
Dolayısıyla Türkiye ile Bulgaristan arasındaki işbirliği e, bölgenin güvenliği açısından e, çok önemli. Doğu Avrupa bölgesi için çok önemli.
Същевременно а, ние сме важни търговски партньори и съюзници в НАТО, които развиват активно взаимноизгодни и взаимноизгодно сътрудничество в редица области на икономиката, търговията, енергетиката, транспорта, туризма, опазването на общите ни граници и борбата с тероризма.
Aynı zamanda e, önemli ticari partnerliğimiz söz konusu. E, ve iki partner olarak e, karşılıklı menfaatler e, doğrultusunda ekonomide, ticarette, enerji alanında, ulaşım alanında, turizm e, ve ortak sınırların korunması konusunda ve terörizmle savaş konusunda işbirliğimiz söz konusu.
Свидетелство за мащаба на това сътрудничество е фактът, че граничният контролно-пропускателен пункт Капъкуле, Капитан Андреево е вторият по големина в света като обем на товарен поток.
Bu önemli işbirliğinin en önemli göstergesi Kapıkule Kapitan Andreevo sınır kapısının dünyada ikinci sırada yer alması, yani ticari hacim olarak.
И в това отношение ние тепърва има какво още да работим.
Ve e, dolayısıyla yapacağımız şeyler e, çok fazla, çalışmamız, çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor.
Но не можем да подминем факта, че Турция е сред водещите инвеститори в България.
Ayrıca Türkiye, Bulgaristan'da e, yatırım yapan e, bir ülke ve Sayın Erdoğan'ın da söylediği gibi e, geçen sene ticaret hacmimiz altı milyar doları aştı.
А, нашият стокообмен нараства динамично и, както отбеляза президентът Ердоган, вече надхвърля шест милиарда долара. Но войната на Русия срещу Украйна поставя на изпитание не само европейската архитектура за сигурност, но и нашите икономически и социални системи.
E, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş e, sadece bizi e, sınamıyor, aynı zamanda ekonomik e, ve sosyal sistemlerimizi de e, sınıyor.
Трябваше да преосмислим нашите понятия за добросъседство, солидарност и
E, bazı e, konuları e, tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. İşbirliği, arkadaşlık, komşuluk e, nedir?
Глобалната среда се променя с скорост, непозната досега.
Çünkü global Çünkü e, global e, çapta e, değişimler çok hızlı oluyor ve bölgemizi çok farklı bir açıdan bakmamız gerekiyor.
И ние трябва да гледаме на нашия регион от много по-широка перспектива. Трябва да търсим общи подходи за справяне с редицата кризи и предизвикателства.
Ortak yaklaşımlar bulmamız gerekiyor e, ve birçok krizlerle e, baş etmemiz gerekiyor.
По силата на географското си положение, нашите страни споделят обща отговорност за постигане на сигурност на доставките и диверсификация на енергийните ресурси не само в интерес на нашите страни, но и в интерес на нашите европейски партньори и съюзници.
Coğrafi konumuz itibariyle ülkelerimizin ortak bir sorumluluğu var. E, e, teslimatların güvenliği ve e, kaynakların, enerji kaynakların ve diğer kaynakların e, hızlı bir şekilde değiştirilmesi konusunda.
Чрез задълбочаване на сътрудничеството в енергийната сфера именно между Турция и България.
E, ve bu da ancak enerji alanında işbirliğinin derinleşmesiyle mümkün.
На базата на взаимен интерес
Tabii karşılıklı menfaatler, menfaatler doğrultusunda e, beklentilerimiz her iki ülkesinde enerji sistemlerinin daha da e, gelişeceğidir.
в перспектива очакваме още по-голяма свързаност на нашите енергийни системи между нашите две страни. И тук искам да благодаря на президента Ердоган за достъпа до турските терминали за втечнен газ в трудно за страната ни момент.
E, ve burada da Sayın e, Erdoğan'a e, teşekkür etmek istiyorum. Çünkü ülkemiz için e, çok zor e, bir dönemde e, bize e, Hızır gibi yetişip e, sıvılaştırılmış gaz e, konusunda destek desteğinizi e, destek sağladılar.
Както и да споделя, че се надяваме в перспектива този достъп да бъде по-гъвкав и с по-дългосрочни договорености. Аз наистина благодаря за това, че днес стана една изключително ползотворна дискусия и планове специфични за насочена дейност в това направление.
E, bugünkü görüşmemiz de oldukça e, faydalıydı.
Войната в Украйна променя вече значително и глобалните вериги за доставка.
Ukrayna'daki savaş artık e, küresel çaptaki tedarik zincirlerini etkiliyor.
И днес единственият надежен а, сухопътен маршрут от Азия и, Европа, и Африка към Европа е през Турция и България.
E, bizim ise e, Asya'dan, Av- Afrika'dan Avrupa'ya, e, Türkiye'den geçen bir e, karayolu söz konusu ve bizler de bunun
И ние вече усещаме този факт с а, значително повишеният трафик на нашите гранични пунктове.
e, sorumluluğunu görüyoruz ve e, trafiğin arttığını da fark ediyoruz.
И наш, наше общо задължение е да бъдем бързи, да бъдем проактивни
Yani sınır kapılarımızda trafik e, iki kat artmış e, durumda. Dolayısıyla çok hızlı olmamız gerekiyor, proaktif olmamız gerekiyor.
и заедно да набележим мерки за значително повишаване на капацитета на нашите гранично-пропускателни пунктове.
E, ve ortaklaşa kararlar alarak ve tedbirler alarak e, sınır e, kapılarımızın kapasitesini arttırmak için e, gereken adımları atmamız gerekiyor.
Днеска беше проведена друга ползотворна дискусия в това направление с съответните министри и се радвам, че с президента Ердоган имахме възможност да набележим по-нататъчните ни действия в тази посока.
E, ilgili bakanlar e, görüşmelerini e, yaptılar bugün. Sayın Cumhurbaşkanı'yla da e, bir harita e, çizdik. E, daha sonraki çalışmalarımızın yönüyle ilgili ve bu e, atmış olduğumuz adımların başarılı olması için e, çok sakin ve e, korunan bir sınıra sahip olmalıyız.
Разбира се, за да имат успех тези наши начинания, е важно да имаме добре охранявана и спокойна граница. Ние високо оценяваме а, приносът на Турция за възпиране на повишаващият се миграционен натиск
Bunu dikkate alarak e, Türkiye'nin e, artan e, yasa dışı göçün önüne geçmesini e, takdirle karşılıyoruz.
по нашата обща граница, която се явява и външна за Европейския съюз, и очакваме още по-голяма ангажираност в общите ни усилия.
E, ve e, ortak e, çabalarımıza,
Разбираме и трудностите, пред които е изправена вашата страна по отношение на миграцията.
ortak çabalarımız devam edecek. E, tabii ki e, yasa dışı göçle ilgili Türkiye'nin bulunduğu durumu dikkate alıyoruz.
Затова и подкрепяме продължаването на съвместните договорености на и сътрудничество на Турция с Европейския съюз.
E, dolayısıyla e, ikili e, sözleşmelerimizin e, şartlarını yerine getirmeye çalışıyoruz.
С президента Ердоган решително осъждам всички прояви на тероризъм, насочени срещу сигурността и стабилността на региона, срещу здравето и живота на нашите граждани.
Sayın Erdoğan'la her türlü e, terörist faaliyetlerini e, kınıyoruz. E, çünkü bunlar hem insanların sağlığına e, kastediyor
И ще продължим активно да си сътрудничим в борбата срещу тероризма.
e, ve dolayısıyla e, ortak çalışmalarımızı da bu konuda devam edeceğiz.
България високо оценява медиаторската роля на президента Ердоган и приносът на Турция за търсене на решение на военният конфликт в Украйна.
E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın medyatör rolünü de e, takdir ediyoruz. Özellikle de e, Ukrayna'daki e, durumun diplomatik yollarla çözülmesi konusunda göstermiş olduğunuz çabayı takdirle karşılıyoruz.
И вече виждаме и конкретни резултати в тази насока. С постигнатото споразумение между Турция, Организацията на Обединените нации, Украйна и Русия за износ на зърно през Черно море, както и за размяната на военнопленници.
Ee, Ukrayna ve e, Rusya ile ve Birleşmiş Milletler de dahil ederek çok büyük bir başarı elde ettiniz. Tahıl koridorunu açarak.
Искам да благодаря още веднъж на президента на Република Турция, на всички министри от делегацията на Република Турция
Bir daha Sayın Cumhurbaşkanı'na, Türkiye Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmek istiyorum ve Sayın Bakanlara da teşekkür etmek istiyorum bugünkü e, görüşme için.
за днешната среща, да пожелая лично на вас, господин президент, и на приятелския турски народ мир и благоденствие.
Sayın Cumhurbaşkanı, sizlere de ve e, baş, barış ve e, sükunet
Благодаря ви.
Evet, ben de Sayın Cumhurbaşkanı Radev'e şahsım, ülkem, milletim adına çok çok teşekkür ediyorum.
diliyorum.
Gerçekten bugün gerek ikili, gerek heyetler arası, gerekse şu anda sizlerle bir araya gelişimizde çok çok verimli bir ziyaret gerçekleştirmiş olduk. Ve buradan tekrar tüm Bulgaristan halkına Türk milletinin selam ve sevgilerini gönderiyoruz. Tekrar kalın sağlıcakla diyorum. Hayırlı akşamlar.